Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yaz tatili bitmeden hemen bir güneş bulmuşken size LGS'de çıkması muhtemel bir soru tipinden bahsedeceğim. Aslında arkadaşlar rüzgar oluşumundan bu seneye kadar hiç soru sormadılar. Bu sene neden sormasınlar? Rüzgar oluşumu bizim için önemli. Ve sizlere bugün bu videoyu çekebilmek için İzmir'den sesleniyorum. İzmir Akarca'ya geldim. Ve burası benim yaşadığım yer. Ve size böyle hep dışarıdan, günlük hayattan fen videoları çekmeye devam edeceğim. Çünkü okulda öğrendiğimiz bilgiler ne işimize yarıyor hocam? Nerede kullanacağız biz bu bilgiyi diyorsunuz. Hemen size ama şunu göstereceğim. Bak şimdi tatlım benim. Biz fen bilimlerinde başarılı olabilmemiz için yapmamız gereken en önemli şeylerden birincisi okulda öğrendiğimiz bilgiyi günlük hayata entegre etmemiz lazım. Ben hemen senin için entegre ediyorum. Şimdi rüzgar dediğimiz olay neydi? Yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru gerçekleşen hava akımını diyorduk. Burada Türk bayrağına baktığımız zaman neyi görüyoruz? Rüzgarın bu tarafa doğru estiğini görüyoruz. Yani bu nokta yüksek basınç noktası, bu nokta ise alçak basınç bölgesi oluyor. Hava dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Soğuktan sıcağa doğru bir akışı olurdu. Soğuk olan bölgelerde hava yoğunluğu daha fazlaydı. Sıcak olan bölgelerde hava yoğunluğu daha düşüktü. Soğuk olan bölgelerde hava tanecikleri ne yapıyordu? Gökyüzünden yeryüzüne doğru hareket ederdi. Sıcak olan bölgelerde ise yeryüzündeki hava tanecikleri ısınarak gökyüzüne doğru hareket ederdi. Denizde rüzgarın esiş yönü arkadaşlar gündüz ve gece vakitlerinde değişkenlik gösterir. Deniz çok geç ısındığı için öz ısısı çok yüksektir. Bu da 4. ünitede karşımıza çıkacak ve Milli Eğitim'de bu konudan soru sormayı çok sever. Öz ısı önemlidir. Bunu not al. Denizin öz ısısı yüksektir. Karaya göre çok geç ısınır. Bu nedenle deniz gündüzleri soğuk yani yüksek basınç bölgesini oluşturur. Kara ise sıcak yani alçak basınç bölgesini oluşturur. Bu nedenle biz ne diyoruz? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akışı meydana gelir diyoruz. Gece olsa ne olacak? Gece kara daha çabuk soğuyacağı için kara bölgesi, toprak bölgesi yüksek basınç bölgesi olurken deniz daha sıcaklığını koruyacağı için orası da alçak basınç bölgesi olur ve rüzgarın esiş yönü değişir. Eğer tüm sene bu tarz içerikler görüp LGS'de fen bilimlerini ben 20'de 20 yapmak istiyorum ve LGS motivasyonu istiyorum diyorsan LGS'deki Fen Hocam YouTube kanalımda benimle birlikte kalman yeterli. Seni çok seviyorum. İzmir'den kocaman selamlar. Kendine iyi bak.